Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, alet edevat yapacağız. E, bugün e, sizlere nasıl aletler yapılır onları göstereceğim. E, çok zor değil aslında. Evet, dünyamız açılıyor. Yanıt vermiyordu ama evet. Ördek sesleri birazcık kasacak. Ama ilk başta kasacak. Sonradan düzelecek. Evet, bir saniye. Bir saniye, düzelmesi lazım. Evet. Hı. Evet, öncelikle sizlere e, kılıç nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bir çalışma masası alıyoruz. Evet, çalışma masası, çubuk, evet, çubuk, tahta. Evet, ben mesela tahtasını yani sevdiğim için onu seçtim. Yani siz istediğinizi seçebilirsiniz gerçi. Evet. Evet, öncelikle bir tane şundan yaparız. Şöyle hatta, aa, bir saniye arkadaşlar. Bir şey unutmuşum. Ee, tahta. Onu harcamışım, pardon. Evet, topluyoruz şu anda e, meşe ağacı odunu. Evet, birazcık da çubuk. Çubuk. Tahta çubuk. Alalım, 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 alalım. Alalım, alalım. Evet, aldık. Böyle, böyle, böyle. Evet. İlk bu yani tahta kılıç. Evet, tahta kılıçlar hazır. Evet, tahta kılıcımız hazır. İşte. Evet. Şimdi ne yapalım? İstersen şimdi bir kazma yapalım. Ah, ah, kazma. Evet, bir tane tahta kazmamız oldu. Artı iki saldırı hasarı. Pek bir şey yaramaz musunuz? Pek bir boka yaramaz. <laughs> Evet. Daha rahat kazarsınız. Yaratıcılığından kazmaz da yani. Bu yaratıcılık modu olduğu için böyle. Evet. Bir tane kürek yapalım. Kürek. Evet. Gördüğünüz gibi artı bir saldırı hasarı.
Çimleri kazarsınız bununla. Böyle. İşte. Ya bu tahta kazmayla bu taşları böyle vuru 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 daha kolay kazarsınız. Yani kömür vurmanızda yardımcı olabilir size. Hmm, şimdi aslında gerçi ben çok kullanmıyorum şunu. Evet, şimdi ben çok kullanmıyorum. Bu da çapa. Ya, işte böyle. Evet. Böyle. Buraya çiçek ekmenizi sağlıyor. Böyle. Hemen ekin yoksa böyle şey olur. Hmm, daha ne kaldı? Hmm. Daha bir şey kalmadı aslında galiba. Kaldı mı yoksa? Balta kaldı. Evet. On iki ayrıldı. Evet. Evet. Balta. Şöyle, şöyle ve şöyle yaparız. Şunların ya on iki çubuk falan o değil ya. Ben birden atlamışım öyle. altı üç saldırı. Bunlar da şey yapıyoruz. Ağaç keserek daha kolay oluyor. Bak mesela şu odun öyle değil mi? Bunu da yapımını göstereceğim. Aslında yani kolay düştüğü için böyle. Şimdi çalışma masası nasıl yapılır? Öyle değil mi? Onu yapacağız. Burası gittiği için çalışma masasına nasıl? Ee, yani bir hayatta kalma envanterine bastığınızda burada şey oluş, oluşuyor ya, böyle üç tane, üç tane sıra dizilmiş oluyor ya. İşte oralara şu e, meşe ağacı veya başka bir tahtadan, ama yine yapıl böyle yapılmış tahtadan olsun. Onları oraya dizdiğinizde e, orada yanda hemen çalışma masası beliriyor zaten. İyi günler.